Hocam, yemin kefareti nedir?
Yemin kefareti ne olarak verilir mi kastetmiş acaba? Bir insan ileriye dönük olarak bir şey yapacağına ya da yapmayacağına dair ettiği zaman bir yemin ettiği vakitte o yeminini bozarsa yemin kefareti vermesi onun üzerine ne olur? Vacip olur. Normal şartlarda bir yemin kefareti 10 fakiri sabah akşam doyurmaktır diyoruz. 10 fakir de bugün en fakir olan kimse için 70 TL'den 80-100 TL neyse kişi başı verildiği zaman da 70 liradan 700 TL, 80 liradan 100 liradan verirseniz 800 lira ya da 1000 lira gibi bir para eder. 10 tane fakire aynı gün içerisinde verilmesi gerekir. Bakın bu yemin kefaretinin özelliği budur. Bir fakire ya 10 gün peş peşe birer tane kefaret vereceksiniz ya da 10 fakire bugün hepsini götürüp teslim edeceksiniz. Bu şekilde verilen kefareti yemin kefareti diyoruz. Bu parayı verme imkanı yoksa, yani asla eline hiç para geçmiyor. Kadın yaşlı, ihtiyaç sahibi, başkalarının yardımıyla geçiniyor. Böyle bir durumda 3 gün peş peşe oruç tutması ona vacip oluyor.